Evet, oldukça güzel bir soruyla birlikteyiz. Matematik Köyü'nde Mustafa Yağcı Üstadımın bana sorduğu güzel bir soruyla karşınızdayım. Şimdi x, kelebek uçuşuyor. Kamerada gözüktü mü bilmiyorum. Neyse. X bir ve üç kapalı aralığında bir tam sayı, pardon tam sayı diyorum, reel sayı. Ve x ile x karenin kesir kısımları birbirine eşitmiş. Diyor ki bu şartı sağlayan kaç tane x vardır? Mesela e, örnek vermek gerekirse şöyle cevap yazalım. Mesela örnek vermek gerekirse biliyoruz ki fi irrasyonel sayısı bu aralıkta. Doğru mu? Peki ben fi karenin bir artı fi olduğunu bilmiyor muyum? E soru, bunun kesir kısmına bir eklemek kesir kısmını değiştirir mi? Yo. O halde fi'nin kesir kısmı fi karenin kesir kısmına eşitmiş demek ki. Çünkü burası bir virgül altmış bir gibi bir şey. Fi karenin de iki virgül altmış bir gibi bir şey. Bu sebeple kesir kısımları aynı. Demek ki mesela bir tanesini bulduk mesela fi'ymiş. Bu sebeple illa tam sayı ya da rasyonel olması gerekiyor. İrrasyonel sayılar da bu şartı sağlayabiliyormuş demek ki. Peki hepsini nasıl bulacağız? Buna kendi yaptığım çözümü göstereceğim. Şimdi şöyle bir durum var. Tanım, tanım gereğince kesir kısım x dediğimiz ifade x reel sayısından x'in tam kısmını atmayla bulunur. Tanımdan. Peki x kare ne olur? X kare de yine benzer şekilde x kareden x karenin tam kısmını attığımızda bulunur. Eğer bunları taraf tarafa çıkarırsak, hatta şöyle şey yapalım, eksi kullanalım burada. Çünkü x kare daha büyük sonuçta bir ile üç kapalı aralığında olduğundan dolayı. Burası sıfır gelecek. Sebep çünkü kesir kısım x ile kesir kısım x karenin birbirine eşit olduğunu söylemişti. Burası sıfır. O halde burada ne geldi? X kare eksi x artı tam kısım x eksi tam kısım x kare. Yani kısadan ise şu anlama geldi. X kare eksi x eşittir tam kısım x kare eksi tam kısım x gelmiş oldu. Size bir soru. Tam kısım x kare eksi tam kısım x dediğim ifade bir tam sayı değil mi? Tam sayı. O halde x kare eksi x'in de bir tam sayı olması gerekmiş. Yani kesir kısımları aynı olan iki sayının farkları tam sayıdır. Bu mevzuyu kullanacağız. Şimdi x kare eksi x'in grafiğini çizelim. Gençler x kare eksi x'in grafiği bir, bir ile üç kapalı aralığını işaretleyelim. Sınır olsun orası. Şöyle yapalım. Asimptot değil bu. Dikkat etmenizi istiyorum. Sınır koyacağım. Gençler şöyle bir şey. Şurada sıfırdan geçiyor. Benim çizimim iyi değil. Gençler şurası altı. Şurası sıfır. bir ve üç kapalı aralığında o halde bu x kare eksi x değerleri sıfır ve altı arasındaki tüm reel sayıları tarıyor. E bize ne söylüyordu? Tam sayı lazım bize. Değil mi? X kare eksi x'in tam sayı olması lazım. O halde x kare eksi x aslında ne değerlerine sahip olabiliyor? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Peki kaç tane sayı var burada?
yedi tane. O halde yedi tane bu şekilde x değeri varmış. Ben bu şekilde çözmüştüm. Ee, Mustafa Hoca da görüp beğenmişti sağ olsun. Evet, oldukça güzel bir soru, ilginç bir soru aslında. Ee, bu şekilde çözdük. Hatta Y K S'de bile sorulabilir yani, şunun tanımını verip çıkabilir yani. Çok güzel yorum gerektiren bir soru. Harika bir soru yani. Evet. Neyse, soruyu çok övdük. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.